Bir, iki, üç. Hızlı hızlı daha hızlı. Hızlı hızlı daha hızlı. Hızlı hızlı daha hızlı.
Yılmaz abiden bir telefon aldım. Beni portakal suyu içmeye davet etti.
O ne dedi?
Nomen est omen.
Yılmaz zor bir meyvedir. Geç olgunlaşır ama mutlaka olgunlaşır.
Hay hay Rezzak.
Ön sıraya sadece lanetlenenleri alalım. Lütfen.
Sıfır saygı, sıfır anlayış, sıfır tolerans be.
Sence ben Ersoy muyum?
Top sakallı hayalet olmaz. Bermuda şortlu hayalet olmaz.
Bu evin böreklerini bunca yıl ben yaptım abi, yine ben yaparım.
Remini otuz ikiye düşürdüm Metin.
İletişim şalterini kapatırım ve bu insanlar benim gücümü tadarlar.
Hepinizi seviyorum, sizleri affediyorum.